Evet, bir önceki videoda ne yapmıştık? İşte menümüzü oluşturmuştuk. Öğrenci ekleyi yapmıştık. Bir de tümünü listeleyi yapmıştık arkadaşlar. Tabi burada tümünü listelede ne oluyordu? Direkt ad, yazılı ve performans ortaya, daha doğrusu gözüküyordu. Ben burada şunları da istiyorum. Mesela hem ortalaması hem de durum, yani kaldı geçti bilgisini de istiyorum. Onun için ne yapacağım? Mesela <laughs> ortalamayı nasıl bulurum? Ortalama eşittir. İşte yazılı ile performansın toplamının artı performans ve bunu ne yapacağım? Bölü 2 diyeceğim. Bölü 2 diyeceğim. Bir de ne yapacağız? Kaldı geçtiği yapacağız. If eğer ortalama büyük eşit 50 ise, hatta şurada durum diye bir şey tanımlayayım. Durum başlangıçta kaldı olsun. Kaldı. Eğer 50'den büyük veya eşit ise ortalamaya, duruma ne yapalım arkadaşlar? Geçti değerini verelim. Geçti. Bunu da yine ne yapalım? Şeyde gösterelim arkadaşlar. Print ile durum değil, daha doğrusu ortalama, bir de ne olacak arkadaşlar? Durum olacak. Şimdi her seferinde tabii veri girmeyle uğraşmak istemiyorum. Şöyle birkaç tane veriyi ben elimle manuel ekleyeyim. Arda mesela olsun. Arda'nın yazılısı 65, performansı da 85 olsun. Virgül Erkan'ı ekleyeyim. Erkan'ın da yazılısı 34, şu da 56 olsun. Şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar. Direkt de listeleyeyim hatta. 4'e basıyorum. Bakın, dikkat ederseniz bilgiler geldi. Şurada sadece geç yanlış yazmışız. Bir de şöyle bir şey yapalım. Burada mesela Arda'nın adların üstünde ad soyad, yazılı, performans, ortalama, durum şeklinde başlıkları da olsun. Onun için şöyle yapacağım. Şuraya geliyorum. Hangi sırada yapacağız arkadaşlar bunu? Şöyle olsun. Önce ne olacaktı arkadaşlar? Ad, soyad. Ad, soyad. Bir de şöyle bir şey daha göstereyim. Burayı ben sileyim. Şu an mesela çıktıya bakacak olursak Aralarında boşluklar her birinde birer tane. Mesela ben onar karakterlik boşluklara yerleşsin istiyorum. O zaman şuralara bakın 10 10 yapacağım hep. Buralara böyle 2 nokta 10 şeklinde yazdığım zaman arkadaşlar bunların aralarını ne yapacak hep? Açacak. Da şöyle bir görüntüleyelim tekrardan. Neydi? 4 müydü? Bakın görüyor musunuz? Ne yaptı? Hepsinin aralarını açtı. Şimdi şunu ben kopyalayayım komple. Kopyalayıp şuraya başlık olarak ekleyeceğim. Tabii bunun yerine ne olacak? Ne yazacak mesela burada? İşte şunu sileyim pardon. Şunun yerinde tırnak içerisinde ad yazalım. Ad, soyad. Şurada ne yazacak arkadaşlar? Burada onu tek tırnak içinde mi, ondan mı hatayı verdi onu emin değilim. Evet, şimdi oldu. Şuraya da gelelim. Bu ne olacaktı? Yazılı olacak. Yazılı. Burada ne olacak? Başlık olarak performans, perf nokta diyelim. Şunları sildik. Şunun yerinde ne olacak? Direkt zaten şöyle tek tırnak içerisinde baş harfinde büyütürsek tamamdır. Burada da yine durum diyeceğiz. Evet, şimdi bir çalıştıralım. Farkı görelim. 4 deyip tümünü listeleyelim. Evet, ad soyad, yazılı, performans, ortalama şeklinde, durum hatta şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Verilerimizi listeledik. Şimdi ne yaptık? Eklemeyi yaptık. Görüyorsunuz. Hatta bir tane de ekleyelim. O listeye düştüğünü görelim. Mehmet 95 47. 4'e basıyorum. Bakın dikkat ederseniz listeme ne oldu? Arda, Erkan, Mehmet şeklinde yerleşmiş oldular. Evet, şimdi neredeyiz? Öğrenci sil. Öğrenci sil için ne yapacağız? Önce kişinin ad soyadını girdireceğiz. Şurada bakın yukarıdan kopyaladım. Ctrl F ne oldu? Öğrenci silme işlemleri diyelim. Silme işlemi. Evet. Silinecek Ad soyadı giriniz dedik. Şimdi biz şuna bakmamız lazım. Şimdi adamın girdiği ya da kullanıcının girdiği ad soyad acaba bizim listemizde var mı yok mu? Ne yapmamız lazım? Onu bulmamız lazım. Onu da şöyle yapacağız. If diyeceğiz arkadaşlar. If ad soyad in ad list. Ha, şimdi bana söyleyin mesela. Ne olacaktır? Ad soyad ad listesinin içerisindeyse burası true değerini döndürecektir. Yani burada ben ne yapabilirim? Silme işlemi yaptırabilirim. Ha, eğer burası false ise kişinin silmeye çalıştığı kişi nedir? Listede yoktur. Şuraya else diyorum. Else'den sonra nasıl bir uyarı vereceğim? Diyeceğim ki işte silmek istediğiniz kişi listede kayıtlı değil. Tamam. Burada da ad soyadı ne yapacağım? Ad listesinden şimdi. Çünkü şurada burası ne zaman çalışıyor? Şu boşluk listede benim girdiğim ad soyad varsa çalışır. O zaman ne yapabilirim? Buradan artık ben bunu silebilirim. Tabi bunun için önce ne yapmam lazım? Silinecek SN diye arkadaşlar benim bunu alabilmem lazım. Yani ki daha doğrusu bu silmek istediğim ad soyadın kaçıncı indeks numarasında olduğunu almam lazım önce. Onun için de ne yapacağız şimdi? Ad list diyeceğim. Sonra arkadaşlar index deyip ad soyad dediğim zaman benim, daha doğrusu kullanıcının girdiği ad soyadın ad listesinde kaçıncı sırada olduğunu ne yapmış oldum? Almış oldum. Şimdi burada artık ne yapacağız arkadaşlar? Yapacağımız şey sildirmek olacak. Ad list nokta neydi? Pop diyorum. Pop deyip indeks numarasını veriyorum. Silinecek SN. Ne yaptık? Ad listesinden kişiyi sildirdik. Tabii notları ve daha doğrusu yazılıları ve performans notu da vardı. Bunu da yine pop ile silinecek SN. Sonra yazılı list, pardon, performans list list nokta pop, yine onun da silinecek SN indeksine sahip olanını sildirdik. Arkasında da bir bilgi mesajı verdirelim. Diyelim ki print silme işlemi Başarı ile gerçekleştirildi. Tabii şöyle bir durum var. Hani ben programı çok daha uzatmamak için yapmıyorum. Normalde silme işlemlerinde genelde çift onay yapılır. Mesela burada kişi diyelim ad soyadı girdi. Girdikten sonra ne yaparsınız? İşte gerçekten silmek istediğinize emin misiniz şeklinde bir ikinci soru daha sormamız gerekir aslında. Sizler de yine evde denediğinizde o şekilde yaparsınız arkadaşlar. Şimdi bir deneyelim. Çalıştıralım. Silme olacak mı? Mesela önce bir 4'e bakalım, listeleyelim. Arda'yı mesela silelim. 2 diyorum. Arda diyorum. Evet, silme işlemi başarıyla gerçekleşti. Acaba gerçekten sildi mi? 4'e basalım. Evet, dikkat ederseniz Arda şu anda artık ne yok? Arkadaşlar listemizde yok. Evet, listemizde yaptık. Şimdi gelelim öğrenci aramaya. Arama işin aslına bakarsanız basit. Şöyle bakın, şurada burayı komple alıyorum. Bakın burayı komple alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Öğrenci aramaya. Burada şurası ne olacak? Arama işlemleri. Şuraya diyelim ki aranacak ad soyadı giriniz. Burada aranan SN diyelim. Burayla artık işimiz yok çünkü sildirme yapmayacağız. Şurada bakın eğer ad soyad, bu girilen ad soyad listede varsa zaten burası çalışacak. Yoksa burası çalışacak. Şurada nasıl bir uyarı verelim? Diyelim ki aramak istediğiniz kişi listede kayıtlı değil. Tamam. Şimdi şurası ise zaten listede varsa gelecek. O zaman ne yapalım? Bu kişinin bilgilerini görüntüleyelim. Başlığı şurası olsun. Ki bir başlığı olsun o görüntüleme bilgisinin. Bir de yine biz ne yapalım? Şu kaldı geçtiği de yazdıralım. Bu kişiyi buldururken. Bakın aranan SN tamam. Şuraya geldik. Aranan SN olarak şunları değiştiriyorum. Şurayı da şöyle. Evet. Şimdi ne yapmış olduk? Bir anlatayım arkadaşlar. Şunları bir kapatalım. Kafamızı karıştırmasın diğerleri. Önce öğrenci arama işlemleri olarak bir ekrana mesaj yazdırdım. Arkasından aranacak kişinin ad soyadını girdirdim. Sonra listede var mı bu ad soyad ona baktırdım. Eğer var ise burası çalışacak. Yoksa burası çalışacak. Zaten yoksa else çalışacağı için burada ne diyecek? Aramak istediğiniz Kişi listede kayıtlı değil diyecek. Burada ise eğer aramaya çalıştığım kişi varsa zaten listenin içinde olduğu için burası true olduğundan bu bölüm çalışacak. Burada ise ne yapıyorum? O aranan kişinin sıra numarasını buluyorum. Sıra numarasını bulduktan sonra hani biraz daha düzgün gözükmesi açısından şurada şu şekilde hani bulduğumuz kişinin de yukarıda başlığı, altında da bilgileri olması açısından şöyle önce bir başlığı ekrana yazdırdım. Arkasından da zaten aranan SN'yi bulmuştum. Ne yapacağım? O sıradaki yazılı ve performansın ortalamasını alacağım. Ona göre durumu hesaplatacağım. Sonra da o ad listesindeki o aranan ID'nin değerini, işte yazılıdaki yazılısını, performans notunu, ortalamasını ve durumunu da ekrana yazdıracağım. Şu tabii şurası da artık silme işlemiyle değil bu. Şimdi bir çalıştıralım. Şu an 4'e basayım bir. Evet, tüm öğrenci listesi burada. Mesela Erkan'ı arattırayım. Erkan'ı aratmak için şuradan 3'e tıklıyorum. Erkan diyorum. Bakın, aranacak ad soyadı Erkan dedik. Erkan'dan sonra dikkat ederseniz ne yaptı? Erkan'ı ekrana getirdi. Mesela ben burada tekrar yine bir kişi aratayım. 3'e bastım. Ama bu aranacak ad soyad Erkan değil. Sallayın mesela. Ne dedi? Aramak istediğiniz kişi listede kayıtlı değil şeklinde uyarı verdi. Evet, şimdi aramayı da hallettik. Gelelim tümünü listele den ziyade, tümünü listeyi yapmıştık zaten. Güncelleme ile işte kalan listele ve geçenleri listele var. Bakın bunlar tümünü listele ile mesela aynı olacak neredeyse kalanları listele. Tümünü listelenin içini kopyalıyorum arkadaşlar. Bunu kalanları listelerin içerisine yapıştırıyorum. Buraya ne diyelim? Kalan öğrencileri listeleme. Kalan öğrencilerin listesi diyelim. Evet. Şimdi yapacağımız şey şu olacak. Bakın. Ortalama eğer şu durumla da işimiz yok. Durumu komple siliyorum buradan. Durumu sildim. Ne zaman bakın normalde print şu if'le aynı hizadaydı ama bu print artık ne yapacağım? Print'in içerisine alacağım ve de ortalama küçük 50 ise bu işlemi yaptıracağım. Niye? Çünkü bana arkadaşlar ne lazım? Kalan öğrenciler lazım.
Şimdi ne oldu? Ortalaması eğer 50'nin altındaysa bu kişiyi ne yapacağız? Ekrana yazdıracağız. Zaten burası ne zaman çalışır? Ortalama 50'nin altında olduğu zaman, yani durumu ne olacaktır zaten? Kaldı olacaktır. Evet. Ne yaptık? Kalan listede ekrana bilgi mesajını verdik. Sonra başlığı oluşturduk. Başlıktan sonra bir döngü kurduk. Döngünün amacı neydi? Listenin içindeki elemanlara erişmekti sırasıyla. Sonra her bir eriştiğim eleman kaydın yazılı notlarının, daha doğrusu yazılı performans notunun ortalamasını buldum. Eğer ortalaması 50'nin altındaysa bilgilerini ekrana yazdırdım. Neden yaptım bunu? Çünkü istediğim şey ne? Kalan öğrencileri listelemek. Şimdi bakalım. Mesela 4'e tıklayalım bir. Mesela kalan öğrencileri listele desem neyi gösterecek bana sadece? Erkan'ı göstermesi lazım. Basalım bir. 6'ya tıklıyorum. Bakın dikkat edersen kalan öğrencinin listesinde sadece Erkan'ı gösterdi. Şimdi şey de çok basit. Mesela geçen listeleri alıyoruz bunu. Kopyalayıp nereye atıyoruz? Geçenlerin listesinin içerisine. Buraya da ne diyeceğiz? Geçen listeleri. Burada artık küçük 50 değil. Ne yapacağız? Büyük eşit 50 diyeceğiz. Değil mi? Geçmesi için büyük eşit 50 olması lazım ortalamasının. Buraya da kaldı değil, geçti diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum tekrardan. 4'e tıkladım. Evet, at Erkan. Mesela şu anda ben eğer geçen öğrencileri yani 7'ye basarsam ne olur? Sadece Arda görüntülenir. Gördüğünüz gibi geçen öğrencilerin listesi olarak ne oldu? Arda görüntülendi. Tabi burada geçen öğrencileri listeleme, geçen öğrencilerin listesi şeklinde iki kez şey var. Liste var. Onun nedeni şu an burada göremiyorum ama gerçi çok da önemli değil zaten oradaki iki kez yazması ama geçen öğrencileri listeleme, geçen öğrencilerin listesi. Enteresan. Burada iki kez yazmasının nedeni geçen öğrencilerin listeleme, geçen öğrenci listesi. Bir daha bir tıklamak istiyorum. 4'e tıkladım. Mesela kalan için 6'ya bastım. Kalan öğrencilerin listesi. 7'ye bastım. Enteresan. Geçen öğrencileri listeleme, geçen öğrencilerin listesi. Burada bir yerde yazıyor muyuz biz onu?
Şurada bir kod gözüküyor. Ha evet, şuradaymış. İki kez yazmışız. Şunu sileceğiz. Evet, şimdi geldik güncellemeye. Bakın güncellemede ne yapmamız lazım arkadaşlar? Önce kişiyi bir buldurmamız lazım. Değil mi? Yani önce bir aramamız lazım. Aradıktan sonra bakın şöyle. Şimdi güncellemeye ben aramanın aynısını yapıştırıyorum. Tamam. Öğrenci güncelleme işlemleri diyorum. Sonra ad soyad alacağım güncelleyeceğim kişinin. Onun için ne yapıyorum? İşte güncellemek istediğiniz ad soyadı giriniz diyoruz. Eğer zaten varsa arkadaşlar ne olacak? Şurada bana ekrana bu kişinin kaydını getirecek. Yoksa zaten kayıtlı değil diyecek. Şimdi ben işte burada arkadaşlar ne yaptıracağım biliyor musunuz? Burada. Burada kişinin bilgilerini tekrardan girdireceğim. Bunun için bakın şu öğrenci eklerinin içerisinde ne yapmıştım ben? Bilgileri almıştım hatırlıyorsanız. Şunu kopyalıyorum. Buraya getiriyorum. Diyorum ki yeni ad soyadı giriniz. Yeni ad soyadı giriniz. Yeni yazılı notunu giriniz. Yeni performans notunu giriniz. Sonra da yapacağım şey, zaten bulmuştum. Bu kişi kaçıncı sıradaysa o sırası aranan SN'ye geliyordu. Artık yeni değeri ne olacak? Şuna da hatta yeni ad soyad diyelim. Yeni. Şuna yeni yazılı diyelim. Şuna da yeni performans diyelim. Evet. Aranan SN'nin yeni ad soyadını, daha doğrusu o aradığımız kişinin yeni ad soyadı ne olacak artık? Bizim şu yeni ad soyad isimli değişkenin içindeki değer olacak. Sonra benzer mantıkla ne yapacağız? Yeni yazılı ve yeni performansı da gireceğiz. Şuradan şunu alıyorum. Ctrl V. Buna da yeni ne olacak? Yazılı diyeceğim. Enter. Sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Performans list diyorum. Ctrl V diyorum. Bu da ne olacak? Performans, yeni performans diyorum. Arkasında da ne diyelim? Güncelleme başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiştir diyelim. Güncelleme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiştir.
Evet, şimdi bir deneyelim. Acaba düşündüklerimizi hayata geçirebildik mi? Çalıştırıyorum. Evet, mesela önce bir 4'e tıklayalım. Tümünü listele dedik. Arda ile Erkan var şu anda. Mesela Erkan'ın notlarını değiştirmek istiyorum. İsmini de değiştirmek istiyorum. Onun için 5'e basıyorum. Ne diyor? Öğrenci güncelleme işlemi ve güncellemek istediğiniz ad soyadı girin diyor. Ne diyeceğim? Erkan diyeceğim. Evet, bakın kaydı gösterdi bana. Erkan'ın bilgilerini. Erkan'ın işte yazılısı 34'müş. 56 45. Erkan'ın mesela ismini ben Şahin olarak değiştirmek istiyorum. Notlarını da mesela 80-80 girmek istiyorum. 80-90 olsun hatta. Evet. Enter diyorum. Ne yaptı? Güncelleme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiş dedi. Şimdi 4'e basayım bakayım arkadaşlar. Artık o Erkan'ı görmemem gerekiyor. Evet, dikkat ederseniz ne oldu? Erkan'ın yerine artık daha doğrusu Erkan'ın bilgilerini güncellediğim için ve değiştirdiğim için isim ne oldu? Şahin, notları da 80-90 olarak yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde uygulamamızı tamamladık. Tabii uygulama tam mı? Tam değil işin aslına bakarsanız. Ha, çok daha geliştirilebilir, çok daha fazla kontrol yapılabilir. Ama ben çok daha fazla karıştırmak istemiyorum. Onun için burada keseceğim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.